Herkese merhaba. Fenerbahçe. Fenerbahçe Kasımpaşa maç sonuyla karşınızda, bir an unuttum, kusura bakmayın. Üzücü bir mağlup, üzücü bir beraberlik oldu ama ben kısa ve öz konuşacağım. Herkes ona buna sallamış. Gene oyuncuya sallamış. Burada sallanacak bir oyuncu var. O da Mert Müldür. Ne zaman oyuna girse onun tarafından verilen pozisyon ile gol yiyoruz. Bu takım bu maçları bir sıfır da bitirebilir. Her seferinde iki üç dördü bulmaya gibi gibi lüzumu yok ama ne zaman Mert Müldür oyuna girse Fenerbahçe onun tarafından gol yiyor. Dün de öyle oldu. Trabzon maçında da patlatacaktı. Ederson gayretiyle patlatmadı. üç puanla başladı hoca. Alanya maçında doğru hamleleriyle maçı çevirdi. İrfan patlattı. Ama Mert yine iki maçtır patlatamamıştı. Sağ taraftan yine onun girdiği sekansta Fenerbahçe golü yedi. Sonrasındaki bence hocanın da yanlış hamleleriyle maçı çeviremedik. Çünkü bundan mütevellit o rakip de eksik kalmışken daha da kapanacakken Asensio'nun çıkması son diye son derece yanlıştı. Zaten Semedo gibi topa akıl ve teknikle hücum eden bir beki çıkartıp Mert'i de alınca sağ taraftan hiç yüklenemedik. İrfan'a kötü diyorlar ama İrfan'ın kötü olmasının bir sebebi de Semedo'nun çıkışıydı. Semedo'yla pas tercihleri yanlış da olsa orayı işletiyorlardı. Evet, tekrar ediyorum. Semedo'yla pas tercihi yanlış da olsa orayı işletiyorlardı. Ama ne zaman ki Mert çıktı, topu geriden akılla çıkartabilecek bir oyuncudan yoksun kaldığın için ondan sonraki sekansta Asensio'yu da çıkardığına topa akılla teknikle hükmedecek oyuncu kalmadı. Hocanın bu saatten sonra bazı oyunculara neşteri vurması gerekiyor. Özellikle Mert Müldür'e. Bak, ilk üç tur patlatmak için uğraşıyordu. Üçüncü de patlattı. Trabzon maçında patlatamadı. Bir maçta daha vardı, patlatamadı. Bu maçta patlattı. Her seferinde o girdiğinde Gollük tehlikeler yaşıyorduk. Visca'nın buldu, onu açıyor, onu açıyor gelmeden Ederson'u uzaklaştırdı pozisyonda o vardı. Vardı abi, vardı. Ama sadece savunma tarafında defekti yaratmıyor herif. Ne zaman oyunda oyuna girse topla sağlıklı hücuma çıkışlar da aksıyor. Rakip bir kişi eksik olmasına rağmen. Oyun planındaki evet yanlışlıklar olabilirdi. İsmail Fred, İsmail de İsmail dinamizm, İsmail dinamizm sağlıyor ama top tekniğinden de getiriyor. Ben burada ilginç bir şey söyleyeceğim size. Bu takımın Fred'den sonraki en iyi sekiz numarası Mert Hakan Yandaş'tır. Bu nettir. Neden söylüyorum? Hem top tekniği var adamda, hem iyi top kullanıyor, mücadeleci, iki, ikili mücadeleye giriyor. To-, topu, şutu var, pası var ama olmuyor. İsmail dinamizm demekse top tekniğinden de feragat ediyorsun bu adamı oynatarak. Bartu, o, Bartu doğru bir şekilde oyunu aldı. Fred kötüydü ama maçı bizim kaybetmemizi, puan vermemizi sağlayan değişiklik ise Mert değişikliği. Ne zaman o girse her anlamda düşüyoruz. Benim burada dediğim bir şey daha vardı. Mert ve Jadon'la alakalı. Haklı çıktım, üzüldüm. Mert, Mert de Jadon da pardon, vasat bekler. Bek performansları altı yedi. Ama ikisi de çok iyi stoperler. Bugün de gördük ki Akil'le Brown'la ürettiğin hücum aksiyonunu üretemedi. Burada ilginç bir şey daha söyleyeyim. Fenerbahçe'nin elindeki en kreatif bekler Levent Mercan ve Semedo bekleri. Hoca radikal değişikliğe gidip Levent Mercan ve Semedo bekleriyle dönerse geriden oyun kurmada kreatiflik sorunu tam manasıyla çözecektir. Ama dediğim gibi ona buna sallamanın manası yok. Bu maçını, bu maçını, bu maçın kaybede puan alana üç puanla dönülememesinin en önemli sebebi Mert Müldür Semedo değişikliği oldu. Dediğim gibi iki maçta patlatamadı, bu maçta patlattı. Ha altmış dörtte yedin çevirmeliydin diyor derseniz doğru ama Bazen golü de yemememen, yememen gerekiyor. Kusura bakma. Her seferinde aynı adamın tarafından zaaf gösterip golü yiyorsan diyecek bir şey bulamıyorum ben. Kusura bakmasın kimse. Kusura bakmasın. Her seferinde hocalar, rakip hocalar Mert girdiğinde heyecanlanıyorlar. Onun tarafına, onun tarafından gelmek için değişiklikler yapıyorlar. Üzülerek söylüyorum, bu böyle. O yüzden devre arasında sık sık söyledim. Fenerbahçe'nin Gökhan Sazdağ alması lazımdı. Mert'in bey, Mert'i bek olarak düşünmemesi lazımdı. Millet sekiz, dokuz, ona falan taktı ama Mert Müldür Fenerbahçe için ciddi bir sorundu. Bir oyuncu üzerinde çok takıldım. Özür diliyorum. Bir örnek daha vereyim. Ondan sonra kapatayım bu bahsi. Ma, bakın İsmail Kartal döneminde Osayi İrfan ikilisi çok iyi işle, işliyordu değil mi? Semedo'nun e, Semedo'nun teknik olmayan ve atletik haliydi. Ama ne zaman ki Osayi cezalı olur ise İrfan Mert ikilisi İsmail Hoca döneminde bile Osayi İrfan ikilisinin verdiği verimin çeyreğini vermiyor. Sağ taraf işlemez oluyordu. Tadiç Ferdi kanadından gidip pozisyon üretmek zorunda kalıyorduk. Bu demek oluyor ki Mert hem defansif zafiyet verirken hem de önündekiyle uyumsuzluk oluşturuyor kanaatini yaratıyor bende. Dediğim gibi on kişi kalmışken de hocanın Asensio'yu çıkarması yanlıştı bence. Ne kadar hazır olmasa bile oyunda kalması gerekiyordu. Bu kadar iki forvete dönmüşken de fazla aynı Be- Belçika ile çıktığı son maçtaki Tedesco'yu gördüm. Bu kadar fazla gıy gıy, yan pas, yan pas, yan pas, yan pas yapmasına gerek yok. Sağlı sollu ortalarla rakibi bunaltması gerekirken çok fazla ince paslar denedik. Şunu da söylemem gerekiyor. Caner'den sonra Fenerbahçe'nin orta kalitesi orta kalitesi zorlayıcı orta kalitesi yüksek beki yokmuş arkadaş. Bunu anladım. Fenerbahçe'de Bu ortamda Caner Erkin takımda bulunsa var ya, en az üç dört maçta çarptırıp gol attırırdı. Caner'den beri Fenerbahçe'nin zorlayıcı orta kesen beki yok. Semedo oyun dışında olduğu için onu denkleme katmadım. Ama dediğim gibi bu kadronun bariz eksikleri olduğunu düşünmüyorum. Bir sekiz numara eksiği var. Bir de belki pivot, pivot santrafor alabilirsin diye almalıydın. Bertuğ Yıldırım'ı bile alabilirdik. sekiz numara içinde yabancı alamıyorsan Emirhan İlkan gibi gençleri de alabilirdik. Onu da yapmadık. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin bu maçta puan bırakmasının yegane sebebi Mert Müldür ve Semedo değişikliği. Başka hiçbir akıl mantığı yok. Hücumlarda da bindirme yaptıysa da sonuçlandırma kısmında fecaat. Mert'in yaptığı bildirimle, bindirmeleri Semedo yapsa akıl ve tekniğe sahip olduğu için de sonuçlandırma kısmında daha fazla katkı sağlayabilirdi oyunda kalsaydı. Bu arada da ilginç bir şey söyleyeyim size. Szymański'nin sağ kanat ve sekiz numara performansı tartışılıyor ya bizde. Onu biz ısrarla sağ bek ya da sol bek pozisyonunda denesek ki Mert'ten daha fazla katkı vereceğine eminim. Daha enteresan katkılar alabilirdik. Dediğim gibi üzücü bir puan kaybı oldu ama fazla derinlemesine değerlendirmeyi saçma buluyorum. Çünkü bu puan kaybının asıl sebebi Mert Müldür değişikliğinin savunmada yarattığı bir anlık adam kaçırma ve zafiyet sonucunda İsmail ve Bartu'nun da müdahale edememesi hasebiyle gelen goldür. Her maçta üç dört atacağız diye bir kaide kural yok ama her seferinde sana bomba yaratan bir adamı oyuna atıyorsan bu Mourinho için de geçerliydi. Sonuçlar kaçınma, kaçınılmaz oluyor. Ali Koç dönemini değerlendirmek, değerlendirmemi istiyorsanız Bu videonun altına bir tane yorum bırakılsa bile değerlendireceğimi de bilmenizi isterim. Maç sonu konuşacaklarım bu kadar. Evet, altmış dörtten sonra çevirmeliydik ama her seferinde aynı oyuncunun girip aynı zaafı yaratıp gol yedirip maçı çevirmeye uğraşmamız ziyadesiyle de can sıkıcı artık. Sevgiler, saygılar.